Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir küp videosu ile sizlerleyiz. Ee, bugün sizlerle bir küpü nasıl çözeceğinizi öğreteceğim. Ama bu video birkaç bölümlük olacak. Ee, bir, iki ve üç diye üç farklı bölüme ayrılıyor. Ee, ama öncelikle niye fazla video gelmediğini söyleyeyim size. Aslında bunları e, soru cevap videosunda size açıklayacağım. Ee, e, mesela yani soru cevap videosu gelecek. Alttaki yorumlara merak ettiğiniz soruları benimle ilgili yazarsanız soru cevap videosu o kadar da uzun olur. Size göre o soru cevap videosu uzayacaktır. Şimdi biz videomuza geri gelirsek. Videoda şimdi biz buraya bir artı çizmeliyiz. Çünkü bu artı bizim merkezimiz olacak ve biz buradan ilerleyeceğiz. Bu artıyı çizmek aslında basit oldu. Zaten biraz küp yeteneğiniz varsa e, maksimum bir dakikada küçük bir artı yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Sonradan bu artının kollarına bakacağız. Gördüğünüz gibi kollarından aşağı, kollarından iki aşağı, kollarından iki aşağı. Burada gördüğünüz gibi sadece beyaz olmuş ama biz iki tanesinin aynı renk olmasını istiyoruz. Bakalım. Şöyle bir kez daha döndürelim. Mavi olmuş. Başka hiçbiri olmamış. O zaman biz şöyle bir döndürsem. Hmm, bir dakika. Şöyle yapalım. Sarı olmuş, kırmızı olmuş. Ama bu ikisi olmamış. İşte. Buraya geldiğimizde bizim bu beyazı bu mavinin yerine, bu mavinin de bu beyazın yerine koymalıyız. O yüzden bu bozuk olanlardan sol taraftakini, yani şöyle göstereyim size. Sol taraftakini önünüze alıp benim yaptıklarımı yapıyorsunuz. Üst sağ, sağ aşağı, üst sol, sol yukarı. Bunu bir kez daha yapıyoruz. Üst sağ, sağ aşağı, üst sol ama son hamlede sol sağ, sağ yukarı yapmıyorsunuz. Yoksa artımız bozuluyor. Ama şimdi bakarsanız bütün her yerimiz tamamlanmış olacak. Gördüğünüz gibi bütün hepsi aynı renk. Biz de bunu istiyoruz zaten. Şimdi bu hamleden sonra bizim yapmamız gereken tek bir şey var. Şu kısımları yeşille doldurmak. Bunun için köşedeki yeşilleri buluyoruz. Bakalım. Burada bir yeşilimiz var. Evet. Ama bu küpün yanında hangi renklerin olduğunu bulmalıyız. Çünkü ileride bizim ihtiyacımız olacak. Gördüğünüz gibi yeşil, kırmızı, beyaz. Biz merkez noktalar her zaman biz e, biz dikkat etmeliyiz. Yani yeşil, kırmızı, beyaz gördüğünüz gibi. O yüzden demek ki bu küp Tam buranın ortasına gelecek ki. Döndürünce zaten gelir büyük ihtimalle. Tam buraya gelecek. Sonra benim dediğim algoritmayı bu küp buraya gelene kadar yapıyorsunuz. Sağ aşağı, alt sol, sağ yukarı. Böyle sonuna kadar yapıyorsunuz ve cam. Gördüğünüz gibi direkt oturdu. Ya anlamamış olabilirsiniz hamlelerimi. Diğer sefer konuşmadan, yani bir dahaki küpü yaparken konuşmadan yapacağım. Ee, isterseniz beş saniye ilerletin. Direkt size göstereyim. Hatta direkt burada yeşilimiz var. Sarı ve mavi diyor. Zaten yeşil, sarı ve mavi e, merkezlerimiz burada. O zaman şunları yapıyorsunuz. E, konuşmayacağım. Sadece hamleleri izleyin. Gördüğünüz gibi bu küp buraya gelene kadar full hep aynı algoritmayı tekrarlıyoruz. Şimdi diğer küpümüzü bulalım. Burada ne demiş? Yeşil, beyaz, kırmızı demiş. Yeşil, beyaz, kırmızı. Hep direkt burada tam ortada olmaz. Birkaç kez çevirirseniz zaten oraya gidecektir. Demek ki aslında bu küpün yeri orası değilmiş. Başka bir küp de oraya gelmeliymiş. O yüzden bir kez daha o küp için algoritmayı tekrarlıyoruz. Bazen tekte bile olabilir. Bak o küple bu küpü değiştirdik. Bu küp ne istiyormuş? Kırmızı ve sarı. Çevirelim. Yeşil, kırmızı ve sarı. Tamam. O zaman o küpün yeri burası. Ve algoritmayı tekrarlıyoruz. Bu algoritmayı sonuna kadar, e, benim küp bazen takılabiliyor. Sonuna kadar hiç durmadan aynı şeyleri tekrarlaya tekrarlaya o küp yerine oturacaktır illa bir ara. Gördüğünüz gibi küp yerine oturdu. Bir küpümüz kaldı. Bakıyoruz o küpe de. Yeşil, sarı ve kırmızı. Kırmızımız da burada. Demek ki buralarda bir yerde. Çevirdim. Ah, yeşil, sarı ve kırmızı. Gördüğünüz gibi. Demek ki bu küpün yeri burasıymış. Ya hiç demeyin yok burada üçlü var falan. Direkt yapın. Zaten böyle olunca genelde tekte oluyor. Gördüğünüz gibi evet.
Burada ne demiş? Yeşil, mavi, beyaz. Beyazımız burada zaten, beyaz merkezimiz. Mavi de burada, yeşil de burada. Demek ki bu buraya gelecek. Bu algoritmayı gelene kadar tekrar ediyorsunuz. Ki ben bundan çok zevk alıyorum. Neden bilmiyorum. Küple oynamak benim çok hoşuma gidiyor. Ee, küpe çok zevkiniz varsa küple ilgili başka videolar da gelebilir. Sadece küpü fullemekle alakalı değil. Başka başka videolarda atabilirim. Ee, mesela ne bileyim. Gördüğünüz gibi sonuna kadar yaptığımızda burası fullendi. E diyeceksiniz e fullendi de diğer yerlerin hepsini karma çarman döndürdün. Hayır. Aslında o kırmızı beyaz falan diyordum ya. Onlar onların buraya cuk diye oturması içindi bak. Gördüğünüz gibi şu an döndürdüğüm yer full. Bu bizim birinci katmanımız. Bu birinci bölümdü. İkinci bölümde de burayı aynı şekilde yapacağız. Ve burayı da aynı şekilde yapacağız. Şimdilik bu bölümü de şurayı yaptık. Eğer çok beğeni gelirse diğer bölümleri de ezberlemeye çalışıp size göndereceğim. Ee, yorumlarınızı bekliyorum videonun altına. Sorularınızı da bekliyorum. Herkese görüşürüz. Bay bay.